Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda bir aile bizi e, bir saat önce falan bir yere davet etmişti. Oraya gideceğiz ve bizi koruma ailesi olarak da arkadaşlar yanımızda şu anda Çakır ailesi var. Yaklaşık bir, iki, üç, dört arabalar ve dört arabada e, yaklaşık on kişi falan varlar. E, şu anda bizi davet ettikleri yere geçeceğiz arkadaşlar. Bizi davet edenleri bir arayalım öncelikle. Aa, gerçi söylemişlerdi, İkonik Gazino'nun önündelerdi. Bizi orada bekliyorlardı. Biz de yola koyulalım arkadaşlar. Oraya doğru çıkalım. Devam et. Kapıyı kapatacağım. Devam et. Tek sıra ilerle.
Beyler tek sıra, tek sıra, tek sıra.
Tek sıra ilerle. İlerleyin tek sıra. Tamam. Devam. Evet, şimdi İkonik Gazino'nun oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Onlar da ee, diğer ailelerle birlikte toplanmışlar. İkonik Gazino'nun önünden de diğer ailelerle toplantıya, buluşmaya gideceğiz arkadaşlar. Beyler, videoya da hazır yeni başlamışken sizlerden bir ricam var. Videoyu iki saniyenizi ayırıp şu alttan bir beğenip bir de kanalımıza abone olursanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Saatlerimiz gece on iki on geçiyor ve iki yüz seksen kişiyiz arkadaşlar. Resmen yardırıyoruz ya. Gece olmasına rağmen iki yüz seksen online. Maşallah, nazar değmesin. Evet, konvoyla beraber İkonik Gazino'nun oraya geldik. Şu anda konvoy arkamızda. Evet, İkonik Gazino'nun burası da cümbür cemaat maşallah. Uh uh uh, baya kalabalık.
Hoş geldin abi.
Selamun aleyküm. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bey, e, alay yıkılması takip
Arkadaşlar, konvoyu takip ediyoruz. Ee, devam edin, takipteyiz. Haydi bakalım.
İdris Bey, inebilir miyim?
Sunucu kasıyor.
Binme kardeşim.
Aynen Berkay, arabana geç.
Tamam abi.
Araçınıza binin, takipteyiz. Hadi.
Nerede?
İdris Bey, beni takip edin.
Kardeşim sen de in.
İdris Bey, e, toplantı olacak.
İn aşağı kardeşim. Tamam, takipteyiz.
İn aşağı, in aşağı.
Evet, tamamdır. E, mekan bur e, burası bu arada, haberiniz olsun.
Evet İdris Bey, gelin şimdi içeri yavaş yavaş.
Tamam.
Yiğit.
Oğlum aç lan İdris'in yanına.
Kaç, yoldan çekil kardeşim.
Emin, Emin.
Yolu aç, yolu.
Yolu açın, yol aç, yol aç.
Aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç.
Aç yolu, aç yolu.
Yol aç, yol aç, yol aç oğlum.
Aç yolu. Açıyorum hemen kapıyı, bir dakika.
Kardeşim, nereye girmeye çalışıyorsun?
Giriyoruz, giriyoruz hadi.
İdris Bey.
Evet. Ee, Azat.
Takip.
Ee,
A- Çakır ailesinden iki araç daha var. Onları da aldırtın içeri. Tamam. Tamam, kapatın kapıyı, daha gelen olmasın. Kapat.
Ya birader gir içeri.
Oo, kaç kişi geldi öyle ya.
Şu aracı göndersin dışarıya.
Beyler, sadece-
Bu araç dışarı gitsin.
Oğlum,
Sonda gelen beyaz Audi'yi gönderin dışarıya.
Beyler almayın içeri insan.
Azat. Azat sen de aynı şekilde adamlarını organize et. Dışarıya çık, içeriye kimseyi almayın.
Tamam.
Beyler,
Başıma da adam toplattırmayın. Haydi bakayım.
gelsin.
Evet, takipteyiz. Merdivenden mi yukarı çıkıyoruz?
Önümden. Evet, merdivenden yukarı çıkacağız.
Tamamdır.
Beyler çıkın bakın.
Güzel kardeşim.
Nereye geçiyoruz? Bu odaya mı?
Beni takip
Ee, şimdi dışarı çıkın. Ee, Gençler.
Bu odaya İdris Bey.
Kapıdan gireni vururum bir daha. Yılmaz Yılmaz hariç girmeyecek lan bu kapıdan.
İdris Bey, şöyle oturun isterseniz siz.
Oturalım bakalım.
Çıkın lan Yılmaz hariçler.
Arka
Azat, kapıyı tut, kimse gelmesin, dışarıda dur, kapının dışında dur. Tamam, kapının dışında, kapının dışında şurada dur, kimse gelmesin içeriye Azat.
Kardeşim bura havuz mu amına koyayım? Yarrak gibi giyinmişsin ya.
Evet. Ne arıyorsun oğlum masanın başında? Kaybol.
Ahmet sen burayı tut. Ahmet buraya gel.
Bir şey içer misiniz?
Eyvallah, hoş bulduk.
İdris
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Tut burayı, burayı tut böyle. Burayı tut.
Tamam tamam.
Tut burayı. Tut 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 tut. Kimseye alma oğlum içeri.
Cümleten selamun aleyküm.
Sen masanın Ben oturacağım.
Kardeşim, çocuk mu alıyoruz?
Aleykümselam.
Eyvallah.
Çocuk mu alıyoruz buraya?
Selam.
Oturun arkadaşlar.
Berkaycığım ilerler misin?
Eyvallah.
Canım ciğerim önümde niye duruyorsun?
Ee, İdris baba bak çocuk almışlar toplantıya.
Çocuğun ne işi var burada?
Harbi burada.
Ee, şimdi s- gençler selamünaleyküm tekrardan.
Aleykümselam.
Ee, şimdi bu toplantının amacı e, biz Mehmet'le e, toplantıyı kurduk. E, ondan sonra herkesi çağırdık. Mehmet, e, toplantının amacını açıkla kardeşim.
Evet.
Ee, İdris Bey şimdi bazı dostumuz olan-
Konuşan kişi ayağa kalksın lütfen. Evet.
Burada oturanlar da çıksın dışarı.
Ee, İdris Bey şu şekilde. Dostumuz olan ailelerle birlikte bir oluşum kurmak amacında bu toplantıyı gerçekleştirdik. Bir aramızda kartel kurmak amacındayız.
Bu kartelin amacı ne olacak?
Ticaret, savaşlarda birbirlerine yardım, para, kene konusunda genelde.
Anladım. Pekala bu e, kartel İdris Yurtseven'in himayesi altında mı ilerleyecek?
Siz nasıl uygun görürseniz İdris Bey, öyle söyleyeyim.
Şimdi Ee,
Bu lafını ben art niyetli olarak algılıyorum şu anda kardeşim.
Ee, yani evet.
Ahmet kapıdan ayrılma Ahmet.
Tamam dayı sorun yok.
Eyvallah.
Şimdi İdris Bey, e, şöyle bir şey diyeyim.
Evet, dinliyorum.
Balıkçı e, mekanlarında genelde yurtsevenlere söven e, bazı kişiler var. Biz Mehmet'le bu kişileri bazı yerlere çekip e, kafalarını sıkıyoruz.
Atak aşağı iner misin ciğerim?
Yani ama bu kişiler
Bir daha
Şimdi size kafalarına sıkın diye kimse söylemedi.
bayağı çok yani.
Bu şehirde kimse kimseye sevmek zorunda değil ama saygı göstermek zorunda. Ee, bana küfür etti diye bir insanın kafasına sıkmanız hoş değil. Ben böyle bir konuda size emir vermedim. Özellikle şehre yeni gelmiş, e, İç Anadolu'dan veya Doğu'dan gelmiş insanlar olabilir. Batı'nın havasını, kültürünü bilmediği için e, İdris'in ismini duyup küfür ediyor olabilir. E, bu kardeşlerimize işin aslı astarını anlatmak yerine neden kafalarına sıkıyorsunuz?
Yani çünkü bazıları da genelde şakacı olduğu için biz de bu şehirde barındırmak istemiyoruz.
Kendilerine bu şehri öğretip ön ayak olmak yerine kafalarına sıkıp kendilerine yol vermek Yapacağınız en büyük yanlışlardan biri kardeşim. Kesinlikle kınıyorum sizi. Konuşmaya devam edin, dinliyoruz.
Şimdi bu şehirde bayağı bir şakacı var. Ee, yani şehri kötülüyorlar. Biz de bu nedenle yapıyoruz bunları.
Hop hop hop.
Yani şehrin, şehrin kalitesini bozuyorlar.
Kendilerine bu işin aslı astarını anlatman gerekiyor kardeşim. Bir de konuşurken ayağa kalkacaksın.
Tabii kalkarım.
Emirhan, Emirhan bek aşağı.
Kalk öyleyse.
Şimdi başka ailelerinde diyecek sözleri varsa buyursunlar.
Ee, İdris Bey, ben bir konuya değinmek istiyorum ama.
Evet, dinliyorum.
İdris Bey, şehirde bazı ailelerin silah durumu çok az veya nasıl desem kendini koruyamayan bir aile, birkaç aile tanıyorum.
İçeri kimse gelmesin,
Şu konuya ufak şöyle bir değineyim. Ee, bir gemim limana yanaştı. Silahlar yaklaşık bir aydır gemiyle birlikte limanda bekliyor.
Nerede bu konuşan İdris?
Geminin her gün park parasını ödüyorum. Silahlarımız hazır bir şekilde bekliyor. Fakat bu silahları elde etmek istiyorsanız bu masada oturan herkese...
Alo.
Ben varım
Ben de varım.
Şimdi, lafımı bölmeyin, bir devam edeyim.
Şimdi dostum, e,
Ee, dediğim gibi gemi yanaştı, silahlar bekliyor. Fakat bu sevkiyattan yararlanmak istiyorsanız bu şehire hizmet vereceksiniz. Az önce e, Sarallar ve Çakırlarla birlikteydim. Daha önce de birkaç aileye anlatmıştım bu durumu. Bu şehre hizmet ne demek? Onu da sizlere ufak bir şekilde özetleyeyim. Örnek, bir gece kulübünüz veya bir restoranınız veya bir burger house'unuz var ise veya ne tür bir işletmeniz varsa bu şehirde ne şekilde para kazanıyorsanız işletmenizi de durup, işletmenizin başında durup bir patron olarak yanınızdaki adamlarınızla birlikte işletmenizde vakit geçireceksiniz. İşletmenizde partiler, eğlenceler düzenleyeceksiniz ve işletmenizin başında durup e, sokaktan geçen bir insanı bile güzel tatlı dilinizle işletmeye davet edip eğlenmesini, güzel vakit geçirmesini sağlayacaksınız. Yani bu şehirde sokakta canlılık görmek istiyorum arkadaşlar. Bunları yerine getirdiğiniz durumda sevkiyattan faydalanacaksınız. Sevkiyat tarihi haftaya tahminimce ya çarşamba ya cuma günü olacak. Çarşamba ile cuma arası bir gün. Tahminimce de cuma. Paralarınızı hazırlayın. Fakat kardeşim size şöyle bir nacizane bir e, duyurum daha olacak. Cuma gününe kadar bu dediklerimi yapıp sonrasında uymayan kişilerin de silahlarına bizzat el koyacağım. Bu konuda hepinizin bilgisi içinde olsun, kulağınıza da küpe olsun arkadaşlar.
İdris Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, dinliyorum.
Kalktım. Şimdi İdris Bey, ben bu şehre ailem olarak ailemi yeni getirdim. Şu anda yaklaşık yirmi kişiye yakınız.
Eyvallah eyvallah.
Ee, sizi tanırız, severiz. Şehre yeni geldiğimiz için yavaştan büyümeye çalışıyoruz.
Eyvallah.
Bu konuda bize tavsiyeleriniz, yardımlarınız her konuda dinlemeye açığım sizi.
Öncelikle cesaretin için ve bu tarz konuşmaya giriş yaptığın için seni takdir ediyorum. Ee, ismin neydi? İsmini bağışla bana.
Sarsılmaz Alabay.
Sarsılmaz Alabay. Memnun oldum Sarsılmaz kardeş. Ben İdris. Bu şehirde öncelikle girişken ol.
Teşekkür ederim.
Aynı bu şekilde olduğun gibi e, cesur ol.
Beyler.
E, diğer arkadaşlarından, e, diğer aile büyüklerinden her zaman fikir almaya açık ol.
Beyler. Rahat durun. Beyler boşalt burayı.
Hiçbir zaman utanma, gocunma.
Adnan abi burayı boşaltayım mı?
Hiçbir zaman çekinme. Her zaman e, el elden üstündür.
Beyler, şurada olan herkese işlem uygulayacağım.
Fikir almaktan geri kalma.
Tamam.
Ee, sana vereceğim öneriler e, sarsılmaz kardeşim. Bu şehirde öncelikle ticarete önem ver. Ticaret bu şehrin en önemli etkenlerinden biri. Mesela ne gibi ticaretler yapabilirsin? Şehrin e, ara sokaklarında uyuşturucu alıp uyuşturucu satabilirsiniz.
Ee,
Silah alıp silah satabilirsiniz. Sonrasında araba alıp araba satabilirsiniz. Bir gece kulübü kurup eğlence planlayıp e, gece kulübü işletebilirsiniz. Gibi gibi konular. Sormak istediğin aklına takılan bir şey varsa gene sorabilirsin.
Ben e, bu masadaki çoğu ailenin mekanlarını ziyaret etmişimdir, tanışmışımdır. Hepsine saygı duyarım. Siz de dahil olmak üzere. E, kendi çapımda ufak tefek e, ticaretlerimi gerçekleştiriyorum.
Eyvallah.
Onun dışında da e, silah konusunda da hani silahımı alıyorum ama e, tamamen büyük bir aile olamadığım için silahımı korama, koruyamıyorum polislere karşı. Bazen kaybedebiliyorum, bazen kendi bünyem altındaki çocuklara silah veriyorum. Bu konuda başka bir sıkıntım yok.
Evet. Polisler e, biz gece bu illegal camianın e, karanlık yüzün en büyük e, derdi, sıkıntısı. Bu konuyla ilgili çok fazla yapabilecek e, bir şey yok yani. E, fakat size bir önerim olacak. Sokaklarda illegal icraatlar yaparken polislerin görebileceği alanlarda yapmamaya dikkat edin. Daha sakin, daha temkinli yerlerde yapın. Örnek veriyorum, birine vurucu sıkacaksanız şehir ortasında değil, o adamı kaçırıp dağ başında yapın. Dikkat çekmemeye bakın yani. Polisler tarafından dikkat çektiğiniz durumda aracınız, isminiz, plakanız her türlü aranmaya kaydediliyor ve devamlı yakın takipte oluyorsunuz arkadaşlar. Telefonlarınıza kadar sizi dinliyorlar. Savcılık kararıyla.
Teşekkür ederim İdris Bey. Memnun oldum bu arada.
Rica ederim. Ben de memnun oldum kardeşim benim.
Teşekkürler.
Ee, başka konuşmak isteyen var mı?
İdris Bey.
Şimdi e, İdris Bey, e, silah mevzusu açtınız da e, bu silahların ahaliye karşı bir indirimi olacak mıdır?
Evet. Biz zaten silahları sevkiyatlarda yeterince uyguna satıyoruz. Mesela senin bir keleş için aklından geçen rakam nedir? Verebileceğin, ödeyebileceğin.
E, sekiz yüz sekiz yüz elli bin civarı bir şey.
Yarısı ve yarısından daha aza satıyoruz genellikle sevkiyatlarda. Uygun mudur senin için kardeşim?
Uygundur İdris Bey.
Ee, fakat şu anda silah konusunda ve fiyatları konusunda net olarak kafamda bir fikir oluşturmadım. Genellikle uygun fiyata veriyoruz ama e, pahalıya da verebiliriz. Çünkü şu son zamanlarda şehirde biraz fazla para geziniyor. Ee, şehirdeki parayı, e, ekonomiyi dengelemek amacıyla pahalıya da verebilirim. Ama bu e, ne olursa olsun sekiz yüzün üstüne kesinlikle çıkmayacaktır zaten. Ki A K kırk yedi için sekiz yüz bin gibi bir rakam herkesin verebileceği ve öngörebileceği bir rakamdır. Maksimum e, sekiz yüz bin olacak şekilde, e, minimumda e, dört yüz bin olacak şekilde ortalama bir rakam belirleyeceğiz kafamızda. Bunun bir istişaresini kendi aramızda e, gerek Adnan ve Cemal'le olsun yapacağız.
İdris Bey, sözü alabilir miyim?
Tabii.
Ee, şimdi İdris Bey, bizim bir kasinomuz var. Ee, orayı yarın aktif hale getireceğiz.
Evet.
Sizi de oraya davet etmek için ben söz istedim.
Yarın yurt dışına çıkıyorum. Yarın tahminimce müsait olamam. Ee, hafta içi uğramaya çalışırım. Kesinlikle uğrarım.
Amcaoğlu ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii Azat.
Şimdi amcaoğlu bildiğiniz üzere ben eskiden uyuşturucu baronluğu yaptım. E, memlekette de uyuşturucu az.
Evet.
Yani met isteyeni var, eks isteyeni var, ot çöp isteyeni var. Bu aralar bulunmuyor. Bunlar bir yurt dışından getirtiyoruz mu ne yapıyoruz? Sen de aramızdan birini seç. Okutsun, parasını ölçsün, tartalım, satsın, sana da versin. Kendine de pay alsın yani. Bana bir düzen getirelim. Memlekette uyuşturucu yok yani. Ben artık met bulmakta zaten sıkıntı çekiyorum. Yani bir şeyler ayarlamamız lazım. Böyle olmaz. Uyuşturucu yok memlekette.
Evet. Bu konuyla ilgili e, uyuşturucu baronunun kim olmasını oylamayla mı seçsek e, yoksa kendi fikir ve kanaatimle mi seçsek bilemiyorum. E, masa üyeleri ne düşünüyor bu konuda?
Siz seçin bence İdris Bey.
Amcaoğlu bence de sensin. Sen kimin ne olduğunu daha iyi biliyorsun. Şehrin başında duruyorsun.
Bence de İdris Bey.
Katılıyorum.
E, aklımdaki fikir bu sevkiyatta e, silah sevkiyatıyla birlikte uyuşturucu da verecektik. Uyuşturucu da satacaktık zaten. Ondan kaynaklı e, şu anda bir uyuşturucu baronu seçsek mi seçmesek mi konusunu bir bir şey düşünmedim yani şu ana kadar.
Ee, İdris Bey, bu Azat Bey'in dediği gibi kısa bir süreliğine uyuşturucu işini ben halledebilirim diğer ailelere. Bir tür stok gibi bir durumum var. Hani isterlerse yardım yapabilirim yani, sıkıntı yok o yönden.
Ne kadar bir stoğum var mesela?
En az senin elinde beş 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 bin gram olması lazım ki diğer aileleri tatmin edebilesin.
Ee,
Öyle dediğim küsuratlar, küçük küsuratlar olmaması gerekiyor.
Konuşan Umut. Umut. Balgam atman gerek senin Umut.
Ee, bir tükür gelsen istiyorsan.
Emredin.
Evet, devam et sen.
yaklaşık bir bin bin beş yüz gram civarında marihuana sağlayabilirim.
Nereden buldun bin bin beş yüz gram marihuana'yı bakalım sen?
Harbi nereden buldun birader?
Ee, birlik üyelerim bu işi yapıyor. Onları yönlendirmiştim.
Hangi iş yapıyor?
Uzun bir süredir uyuşturucuyla uğraşıyorlar. Bu sebepten dolayı birliğimiz için biriktirdiler yani.
Vallahi helal olsun birader, ben bulamıyorum onu.
Uyuşturucu işinden bin bin beş yüz gram yapılabilecek bir e, iş değil yani bu. Ben sana söyleyeyim yani.
iki dört kişi beraber
Bu işin üretimini sağlamayan bir insan e, bin bin beş yüz gram marihuana'yı sağlayamaz yani.
üretimini sağlıyorduk İdris Bey.
Bu işin tohumu keneviri bende.
Özel şeflerimiz vardı.
Ne sikimden buldun amına koyayım?
Ee, isterseniz isim de verebilirim. Bize bu işi yapıyor, üretiyor, sağlıyordu yani bu kişi.
Kim o kişi?
Azer Menderes. Şu anda yurt dışında ama.
Kendisini e, Menderesleri tanıyorum, Rüzgar'ı tanıyorum ama Azer'i duymadım daha önce. Bir araştırırız bakalım bu işin arkasında ne var ne yok. Bir derin devlet konularından bir sorgulamak isterim kendisini. Çünkü bin bin beş yüz gram dediğin gramlar çok yüksek gramlar yani.
Tabii ki İdris Bey.
Ben şahsen o kadar grama sahibim.
Yurt dışı muhabbetler amcaoğlu bu. Yurt dışından kaçak gelmediyse bir şey bilmiyorum amcaoğlu. Dedi diyeceğim bak.
Yani Irak kapılardan kaçak geliyorsa ancak olabilir ama İdris Yurtseven'in bulunduğu yerde de kaçak mal satışına izin vermez, el koyarız yani kardeşim. Bunu da bil yani.
Estağfurullah İdris Bey. Kendi üretimini yapıyordu benim bildiğim kadarıyla.
İşte araştıracağız, öğreneceğiz. Eğer ki yer menşei Irak'sa sıkıntı.
Amcaoğlu dediğim gibi sen güvendiğin bir adama ver bu işi, tahsil et. Verdiğin malla bilirsin, hesabını kitabı da yaparsın. Alacaklı olduğunu da bilirsin, verecekli olduğunu da bilirsin. Bence sen seç aramızdan birini. Kim
Evet.
Bugün işte şu anda öyle bir seçim düşünmüyorum Azat.
uygunsa ver ona.
Çünkü yakında sevkiyatta ben zaten e, silahlarla birlikte uyuşturucularımız da geldi. E, size zaten hafta içinde gemiye bir ziyaret düzenleriz. Gemiye de götürürüm sizi. Gemiye de görürsünüz. E, canlı canlı silahları. Biraz daha şevklenirsiniz silahları görünce.
İdris Bey, bir söz alabilir miyim?
Tabii.
Ee, şimdi biz Zeyler ailesi, e, Yılmaz ailesi bir de Cerrahpaşalılar birleşeceğiz üç aile olarak. Yani bizim mek neden?
Neden peki?
Şimdi şöyle bir şey var. Bizim mekanımızı yaklaşık bir haftadır e, aralıksız tarıyorlar. E, Zeyler de aynı şekilde Zeyleri de tarıyorlar.
Kim tarıyor?
Yani e, şu an isim vermek istemiyorum burada. Bazı arkadaşlar var.
Verin, verin, söyleyin.
E, Tamamdır. Sarallar tarıyor. E, Ağdaşanlar bir de Karakanlar.
Ee, Azat, madem bir görev üstlenmek istiyorsun, sana ben bir görev vereyim.
Buyur amcaoğlu, dinliyorum.
Ee, konuşan arkadaşımız e, bir ayağa kalkabilir misin? Heh. Yılmaz. Şimdi öncelikle sana nacizane bir öneride bulunayım. Birleşme ve ortak işler genellikle uzun süre yürümezler. Üç tane ortaklı işte üç kafadan ses çıkar. Ne kadar kafa tıngırdarsa o kadar da baş ağrıtır kardeşim. Bundan kaynaklı herkes kendi ailesini yönetsin, kendi holdingini yönetsin. Fakat birlikte gene dıştan ortak işler yürütürsünüz. Benden eee, size bir saniye. Şöyle hattımı kapattım çalmasın. Benden size Azat Çakır'ı gönderiyorum. Azat, eee, bu Yılmaz ailesiyle, zehirlerle iletişimde ol. Eee, kim sıkıntı yaşıyorsa gerekli koruma hizmetini sağlayalım kendilerine. Eee, karşı taraftan sıkanlar, düşmanları kimse de bir oturup toplantıyla bir barış anlaşması mı yaparlar artık? Nasıl anlaşırlar? Bu işi nasıl hafifletirler, nasıl yumuşatırlar bilemiyorum. Bir yol yordam çizersin, tamam mı Azat?
İsterseniz ilave yapalım İdris Bey.
Kısacası, kısacası İdris amcaoğlu, ben şehrin sefirliğini mi yapayım?
Yani Azat ne diyorsam o, sefirlik demedim.
Bu ona geliyor da ondan yani. Sıkıntı yok.
Yok, ona gelmiyor. Ben sen ne diyorsam o.
Tamam amcaoğlu.
Şimdi İdris, e,
Sık yaparsa ne yapayım?
Yani sana koruma emri vermişim. Koru kardeşim bu adamları. Saygısızlık yapıyorsa da gerekirse koruyacağın için bu adamları çatışman gerekiyorsa da çatışacaksın.
İdris Bey söz hakkı alabilir miyim?
Tamam amcaoğlu, sıkıntı yok.
Efendim Saral.
Ee, benim annem vefat etti ve memlekete gitmek zorunda kaldım. O sırada
Başın sağ olsun. Çok geçmiş olsun kardeşim benim.
teşekkür ediyorum dostlar sağ olsun. Ee, o sırada benim mekanımı basmış Yılmazlar.
başın sağ olsun dostum.
Eyvallah. Şöyle e, bir birlik liderinin annesi vefat ederse o birlikte huzur kalmaz. Bütün birlik üyeleri tahmin edebilirsin. Böyle bir üzüntümüz olduğu sırada gelmişler bizim mekanımızı basmışlar.
Evet.
Yılmazlardan sadece bunun intikamını aldım. Tümü bastırmadılar. Aksine gelip benimle çatışmaya sadece onun intikamını aldık. Gelip tatava yapmış mekanımda. Bu mekan benimdir falan. Biz burada değildik. Ondan savunamadık. Ben de sadece konuşmaya geldim. Yeniden artistlendiler. İki silah patlattık. Öyle gelip her gün de taramıyoruz yani. Bunu söylemek istiyorum.
Şimdi İdris Bey bir söz hakkı alabilir miyim yeniden?
Evet.
Ee, şimdi İdris Bey, biliyorsunuz bu şehirde Yılmaz ailesi çok. Yani Yılmaz isimli arkadaşlar çok. Yani ben yoktum şehirde <clears throat> e, ama bizim aileden de kimse e, Saralların mekanını basmadım diyor. Yani eğer bizim aile ismi ya da cismi falan gördüysen, sıfatı gördüysen söyle bize bilelim. Yani neyse gerekeni biz yaparız.
Şimdi e, sayınız fazla olabilir. Sayınız fazla olmanın sebebi
Benim nacizane bir önerim var size. Ee, bundan sonra sizin adınız Yılmaz değil, Yılmazlar olsun kardeş. Bir ayrınız, ayrımınız olsun, bir farkınız olsun. Nasıl kardeşim? Mantıklı mı?
Valla şu an O G ile konuşmam lazım. O da mantıklı görürse tabii Yılmaz yaparız.
Yılmazlar. Yılmazlar yaparsanız bence daha mantıklı olacaktır.
Evet.
Hem diğer Yılmaz e, çünkü daha çok kullanılan bir soy isim.
Hı hı.
E, en azından bir ayrımınız, bir farkınız olur.
Tamam, şimdi ben bir daha söz hakkı almak istiyorum. Ee, Saral, şimdi ben burada barış imzalamak istiyorum.
Evet.
Yani eğer bir daha mekanımızı taramayacaksan, biz senin mekanını taramayacağız zaten. Bizim çocuklarla konuşacağım. Ee, eğer böyle bir şey olmayacaksa ben burada barış imzalamak istiyorum.
Senin yapacağın sunucu.
Şimdi ben dedim, şimdi kimse kimsenin mekanını taranmasın burada. Ben burada Sarallarla barış imzalamak istiyorum açıkçası.
Yani bana uyar. İdris Bey'in masasında olan herkesle dost olmak bizim görevimiz. Benden yana sıkıntı yok.
Eyvallah.
Öyleyse ikiniz de bir kalkın, bir el sıkışın bakalım.
Yolumuz belli, yurtseven
Yani bu tarafa alay kardeş.
Eyvallah. Hayırlı uğurlu olsun iki taraf için de.
Amcaoğlu bana gerek, bana gerek kalmadı baksana.
Eyvallah
Vallahi sana gerek kalmadı ama illaki e, bir işleri düşer, seni ararlar yani, telefonu çalar.
Kom takipte amcaoğlu.
Değerli arkadaşlar, davetiniz için teşekkür ederim. Farklı toplantılarda tekrardan görüşmek üzere.
Rica ederiz.
Ee, sizleri seviyorum, iyi ki varsınız. Herkese hayırlı akşamlar dilerim.
Sağ olun İdris Bey.
Eyvallah İdris Bey.
Sağlıcakla kalın, sıkı kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
İdris Bey.
Çok sağ olun.
Eyvallah, eyvallah. Görüşürüz arkadaşlar. Eyvallah, eyvallah. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da bu şekilde bitiriyoruz. Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sizden bir ricam, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Saat bu arada bire geliyor ve iki yüz kırk kişiyiz. Helal olsun lan bize. Vallahi iyi ki varsınız. Çok seviyorum sizi. Hadi bay bay.